SDG ile Şam yönetiminin vardığı anlaşma kapsamında Halep'te yaşayan Kürtlerin bir bölümü bugün evlerine geri döndü. Çatışmaların başlamasıyla birlikte Afrin'e göç etmek zorunda kalan siviller de 8 otobüsle Halep'in Eşrefiye mahallesine ulaştı. Ancak Halep'te silahların susması sahadaki gerilimi tamamen bitirmiş değil. SDG ile Şam arasındaki tansiyon sürüyor. Özellikle dün gece saatlerinde Deir Zor, Deir Hafir ve Tışrin hattında kısa süreli çatışmalar yaşandı. Bu çatışmaların ardından Şam cephesi Halep'in doğu kırsalında Meskene ve Deir Hafir yakınlarında SDG'nin yeni silahlı birlikler sevk ettiğini öne sürdü. SDG ise suçlamaları net bir dille reddetti. Yapılan açıklamada söz konusu bölgelerde herhangi bir hareketlilik ya da yığınak bulunmadığını vurguladı ve ortaya atılan iddiaların asılsız olduğunu ifade etti. Karşılıklı bu suçlamalar sürerken Şam hükümeti Halep'in doğusundaki Meskene ve Deir Hafir çevresine takviye kuvvet sevk ettiğini duyurdu. Bölgedeki tansiyon da her geçen dakika yükselmeye devam ediyor.